Fox TV ekranlarında yayınlanan ve geniş oyuncu kadrosu, farklı hikayesiyle izleyicinin beğenisini toplanan Yabani dizisinin devam edip etmeyeceği tartışılan konular arasında. Yabani dizisi devam edecek mi sorusuna cevap verelim. Yabani dizisinin devam edip etmeyeceğine Üç Kız Kardeş ve Aile dizileri başladıktan sonra Yabani dizisinin alacağı reytingler karar verecektir. Yabani dizisi Ekim ayı içerisinde 4 ve üzeri reyting alabilirse bu durumda 10. bölümden sonra da ekranlarda olmaya devam edebilir. Ancak bu pek mümkün görünmüyor. Yabani dizisinde Halit Özgür Sarı ve Simay Barlas'ın performansı ve uyumu çok beğenilmişti. Aynı zamanda dizide Alas Soysala karakteriyle yer alan Bertan Aslani ve Cesur karakteriyle yer alan Sezar Arıçay'ın performansı da çok beğenildi. Şimdilik Yabani dizisinde de senaryo iyi gidiyor. Ancak Yabani dizisinin senaryosunun bu kadar etkili şekilde devam edip etmeyeceği merak konusu. Ben Yabani dizisinin senaryosunun hafta hafta klasikleşeceğini ve Yabani dizisinin reyting kaybedeceğini düşünenlerdenim. Eğer ki beklenen başarıya ulaşmaz ise 10. bölümüyle 14 Kasım 2023'te final yaparak ekranlara veda edecektir dizi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz dizilerden, fragmanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.